İbrahim Karagül, 2021 nasıl yaşandı? 2022'de neler olacak? Gücün, bilginin, hızın sınırları zorlanacak. Bir mucize kapısı açıldı. 2022'ye birlikte girelim. 2021 insanlık tarihinin en kırılgan yıllarından biri oldu. Covid-19 salgınının yol açtığı olağanüstü durum, kontrol edilemez kibrine rağmen insanlığın aslında ne kadar zayıf ve savunmasız olduğunu gösterdi. En büyük ülkeler çaresiz kaldı. En zengin ülkeler paniğe kapıldı. En güçlüler dize geldi. Özellikle batılı ülkelerin dünyayı sömürerek kurdukları refah düzenleri sarsıldı. Batıyı gelecek korkusu sardı. Bütün Batı dünyasını bir gelecek korkusu sardı. Doğu'nun ve Güney'in zavallı, fakir, zayıf toplumların direncinin batılı toplumlardan daha sağlam olduğu ortaya çıktı. Güçlüler gücünün sınırlarını gördü. Zayıflar dünyanın adaletsizliklerine daha bir tanık oldu. Gücün ve zenginliğin zirvesindeki ülkelerin kendi halklarını nasıl da çaresiz bıraktıkları ortaya çıktı. Korkunç bir acımasızlığa, bencilliğe, terk edilmişliğe tanık olduk. İnsanlar huzur evlerinde ölüme terk edildi. Ağır sağlık maliyetleri yüzünden ölüme gönderildi. Çok övündükleri sistemleri tek bir salgın karşısında çöktü. Doğudan gelen virüs Batı'yı küçük düşürdü, Batı üstünlüğü çöktü. Toplumsal uyumları bozuldu. Kitlelerin öfkesi büyüdü. Devlete inanç zayıfladı. Kurumlara inanç tükendi. İtalya'dan İngiltere'ye, Almanya'dan Amerika'ya Batı dünyasının büyüsü yerle bir oldu. Doğudan gelen bir virüs Batı'yı modern tarihte görülmedik ölçüde küçük düşürdü. Bunun sonuçları sadece sağlık alanında olmayacaktı. Güç, refah, zenginlik alanına yansıyacaktı. 20 yıldır her gün izlediğimiz büyük güç kayması daha da hızlanıyor, farklı alanlara yayılıyordu. Batı'nın gücü, Batı'nın üstünlüğü, Batı'nın zenginliği, Batı'nın karşı konulamaz oluşu, Batı'nın dünya düzeni gibi kavramlar ve inançlar yerle bir oluyordu. Ayıpları gizleme telaşı 10 yıllar 2021'e taşındı. Avrupa içine kapandı, Amerika içine kapandı. Hem durumu kontrol altına almak hem de başarısızlıklarını, ayıplarını ve utançlarını gizlemek için kendi içine kapandı. Aslında bütün Batı kendi havzasına çekiliyor, küresel iddialarını azaltıyordu. 30 yıldır gözle görülür bir şekilde izlenen büyük değişim, zihinsel dönüşüm, gücün dağılışı 2021'de olağanüstü bir hıza ulaştı. Belki 10 yılları bir yıla, 2021'e taşıdı. Artık dünyanın yeni merkezleri vardı. Yükselen yeni ülkeler vardı. Güçlenen yeni bölgeler vardı. Batı'yı merkeze alan yüzyılların düzeni dağılmıştı. Bir zihinsel devrim gerçekleşti ve artık kimse Batı'yı merkeze almıyordu.
Ekonomik bağımlılık ulusal tehdit oldu. Salgının jeopolitik etkileri şok edici oldu. Birçok ülke iddialarını kaybetti. Dünyanın her yerine ayar vermeye kalkan ülkeler kendi ayarlarının bozulduğunu keşfetti. Zayıflıklarını, sınırlarını gördü. Ekonomik bunalımlar başladı. Amerika ve Avrupa gibi küresel ekonominin merkezleri bile enflasyonla, gıda krizleriyle boğuşur hale geldi. Üreten ülkeler yükseldi, tüketenler bunalıma girdi. Çin-Avrupa tedarik koridoru çöktü. Avrupa'da fiyatlar patladı. Ülkeler arası ekonomik bağımlılık yeni bir ulusal tehdit olarak öne çıktı. Gücünü kaybeden ülkelerle yükselen ülkeler arasında yeni tür güç savaşları başladı. Hesaplaşmanın mahiyeti, niteliği değişti. Peki Türkiye ne yaptı? Türkiye bu bunalımı en az hasarla atlattı. Salgına hazırlıkta, sağlık sistemindeki düzen ve verimlilikte Amerika ve Avrupa'nın bile önüne geçti. Türkiye'nin son yıllarda elde ettiği güç yükselişi yeni bir alana, bir üst lige taşındı. Askeri güvenlik alanında olağanüstü iddia ve başarılara imza atan, siyasi etkileri kıtalara yayılan, Afrika'dan Asya'nın derinliklerine ulaşan yeni bir Türkiye etkisi küresel ölçekte yeni bir faktör olarak öne çıktı. Bir taraftan salgının etkilerini kontrol altında tutup, diğer taraftan oluşan yeni güç boşluğunu hızla doldurması, Türkiye'yi yükselen bir yıldız haline dönüştürdü. Türkiye nasıl durdurulur? Siyasi akıl, sistematik dönüşüm, büyük geleceğe yönelik altyapı hazırlıkları Türkiye'yi Doğu-Batı arasında merkez ülkeye dönüştürdü. Türkiye'nin yaydığı güç ve etki dalgaları Afrika'dan Asya'ya çok geniş coğrafyalara yayılırken üretim ve tedarik konusunda da Avrupa için bir kaynağa dönüşüyordu. İşte bu yüzden bu yükselişi durdurmak için eskinin sömürgeci güçleri Türkiye'yi kontrollü bir alanda tutmak için çabalıyorlardı. Bunu da içerideki muhalefeti örgütleyerek, siyasi çevreleri birleştirerek yapıyorlardı. Sadece sağlık konusu değil, haritalar değişir. Ama başaramazlardı. Çünkü dünyanın değişimi, güç kaymaları, Türkiye etkisinin kalıcı niteliği bunu başarısız kılacaktı. Çünkü kendi güçleri azalıyordu. Rejim değiştirme, hükümet değiştirme, ülke formatlama etkileri zayıflıyordu. Türkiye, pandemi sonrası yükselişini olağanüstü hızlandıracak. Merkez güçlerinin etkisi zayıflarken Türkiye gibi ülkelerin hareket alanı genişleyecek. Pandemi bir salgındı ama sadece sağlık konusu değildi. Jeopolitik sonuçlar üretecekti ve üretiyordu. Güç kaymalarını hızlandıracaktı. Haritasını değiştirecekti ve değiştiriyordu. 2022'de neler olacak? Seferberlik, teyakkuz. Bunun asıl sonuçlarını 2022'de göreceğiz. Her ne kadar içeride siyasi çatışmalar şiddetlense de, dışarıdan baskılar yoğunlaşsa da 2022'de Türkiye çok daha çarpıcı jeopolitik sarsıntılar oluşturacak. Enerji, gıda, teknoloji, savunma, doğu-batı tedarik hattı konularında çok daha kilit bir konuma yükseleceğine tanık olacağız. Pandeminin yol açtığı küresel daralma ve içe kapanma özellikle Batı için 2022'de daha da belirgin hale gelecek.
ABD gücünü Çin'e karşı, Avrupa Rusya'ya karşı seferber edecek. Bu boşluğu büyük oranda Türkiye dolduracak. Avrupa'nın Türkiye karşısındaki teyakkuz hali devam edecek. Bu da içeriye siyasi hesaplaşma olarak yansıyacak. Gücün, bilginin, hızın sınırları zorlanacak. 2022, insanlık için gücün sınırlarına, aklın sınırlarına, hızın sınırlarına ulaşacağı baş döndürücü bir yıl olacak. Zihinsel dönüşümler, sosyal değişimler, yaşam tarzları, siyasi algılar, güç alanlarının yeniden tanımlanması konularında baş döndürücü gelişmeler yaşanacak. Hız 2021'de başladı, 2022'de zirveye ulaşacak. İnsanlığın büyük dönüşümünün, iddialı ulusların dönüşünün eşiğindeyiz. Buna 2022'de çok daha tanık olacağız. Türkiye'yi el üstünde tutalım. Anadolu'daki bin yılımızın en kritik tarihlerinden birini daha yaşıyoruz. Yüzyılların mucizesi için bir kapı açıldı. Bu kapıyı kapatmayalım. 2022'ye hep birlikte girelim.